Evet değerli sektör mensupları, Hometex Ev Tekstili ve Aksesuarları Fuarı'ndaki turumuz devam ediyor. Fuarımız dördüncü gününde ve biz Perde Satıcıları Haber Portalı Davillo'nun katkıları ile her yıl olduğu gibi bu yılda fuar haberlerini sizlere duyurmaya gayret gösteriyoruz. Yurt içinden, yurt dışından katılımcılarımız var. Yine yurt içinden, yurt dışından ziyaretçilerimiz var. Fuar herkesin e, efendim yine takdir ettiği ve yine çok memnun kaldığı bir fuar oldu. Bunu dile getirmek istiyorum. Evet, biz yine bir Ankara firmasının standı içerisindeyiz. Özak Alüminyum'un standı içerisindeyiz. Sayın Ali Keskin bizimle birlikte. Davillo'nun katkıları ile Ali Bey'e mikrofonu uzatmak istiyorum izninizle. Ali Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Efendim fuar ola dedim, gerçekten fuar oldu. Size de diyorum fuar ola diye. Çünkü iki günümüz daha var. Bugünü de sayarsak, yarını da sayarsak iki dolu günümüz var. Ve Özak Alüminyum'u fuara geçmeden önce, fuara nasıl hazırlandığını sormadan önce Ankara'ya götürmek istiyorum. Bizi bilmeyenler olabilir yani size. Özak Alüminyum hakkında bir özet rica ediyorum.
Evet. Özak, Özak Alüminyum on üç yıl önce e, Kahramankazan ilçesinde, Ankara'nın Kahramankazan ilçesinde e, kuruldu. E, yirmi beş yıldır bu perde sektörüne hizmet veren bir e, şirket, bir kuruluş. Sonrasında e, tabii bu yirmi beş yıllık deneyimini e, on üç yıl önce alüminyumla taçlandırdı. Sonrasında Ee, tabii yeni yatırımlarla birlikte sektörde ilerleye ilerleye e, zirve noktalara doğru çok şükür ulaştı yani hem yurt içi hem yurt dışı e, bu sektöre çok ciddi katkıları olan bir firma.
Evet, öyle bir hal aldı ki artık alüminyum ayağında gerçekten Türkiye'de aranılan markalar arasındasınız. Zaten çok fazla bir alüminyumcumuz yok bizim. Parmakla sayılacak kadar. İşte onlardan bir tanesi Özak Alüminyum.
Yurt içinde, yurt dışındaki, yurt içindeki ve yurt dışındaki gücünüzü biliyoruz. Ee, yine yurt içi ve yurt dışından özetler alalım e, sizden. Nerelere kadar ihracat gerçekleştiriyorsunuz? Hangi ürünleri onlara efendim onların hizmetlerine sunuyorsunuz? Bu sorunun cevabını da alalım.
Evet. Şimdi Özak Alüminyum şu anda e, on iki bin metre kapalı alan içerisinde üretim yapan, dökümhane kısmından tutun da e, statik boya tesisi, ekstrüzyon presleri, bunlarla birlikte e, yoğun bir ihracat potansiyeli olan bir firma. E, yaklaşık otuz tane ayrı ülkeye, bunların e, başında işte Amerika, Kanada, İngiltere, e, Balkan ülkeleri, Makedonya, Litvanya, e, işte bir takım Arap ülkeleri, Libya, Irak, Orta Doğu ülkelerinden Kazakistan, Kırgızistan, Azerbaycan, bu bölgelerde yaklaşık otuz ülkeye ihracat yapıyoruz şu anda. Ee, tabii bu pandeminin de etkisiyle ve dünyada gelişen ekonomik değerler neticesinde e, Türkiye'nin belirlenmiş olan yeni misyonu içerisinde e, bizler de ihracat kanadında sanayi üretimi anlamında kendi sektörümüzü de yerine e, almış bulunmaktayız. Yeni yatırımlarımızla birlikte şu an e, yaklaşık altı yüz ton kapasitemiz var, alüminyum kapasitemiz var. Ve Türkiye'nin bundan sonraki misyonunda hem Avrupa ülkeleri olsun ve diğer e, batılı ülkeler olsun, Türkiye hakikaten bir aranan ülke pozisyonunda. Bu sadece alüminyumla alakalı değil, bütün sektörlerde Türkiye'nin böyle bir ufku var. Dünyaya açılacak bir ufku var. Ve bu ufuk içerisinde yer alacak firmalar da e, kendine güvenen, iş gücüne güvenen, dürüst, e, yönünü ihracata çeviren firmaların hepsi bu yarışta var olacaklardır ve sonuçta ülkemiz kazanacak. Böyle bir yapı içerisindeyiz.
O zaman ne mutlu bize diyelim.
Çok şükür, evet.
Ee, gönüllerinize sağlık, yüreklerinize sağlık. Gerçekten elinizi taşın altına koyanlardansınız. Ve gelelim fuarımıza. Üçüncü yıla giriyoruz pandemiden dolayı ama yapamadığımız iki fuarı atladık biz. Yani iki yıldır fuarları özledik. Tabii sizler de özlediniz. Bu arada katılımcı firmalarımız, daha doğrusu ev tekstil firmalarımız sadece fuarları beklemediler, yenilikleri yaptılar. Ee, yenilikleri müşterilerine sundular. Siz de bu arada eli boş durmadınız. Siz de yenilikleri yaptınız ama en son yaptığınız yenilik anlamında yaptıklarınızı da bu fuara taşıdınız. Neler getirdiniz fuarımıza?
Şimdi e, tabii bu pandemi süreci insanların hem hayata bakışlarını hem ticarete, ekonomiye bakışlarını çok değiştirdi. Fakat şu e, fuar gibi organizasyonlarda canlı bir iletişiminin vermiş olduğu elektriği, vermiş olduğu pozitif enerjiyi hiçbir yerde alamıyorsunuz.
Çok haklısınız.
Dolayısıyla e, fuarlar e, bu noktalar için çok e, önemli noktalar ve doğru noktalar. Pandemi sonrasında e, bu ufku takip eden firmalar, sanayicilerimiz, üreticilerimiz, esnaflarımız, e, çünkü ihtiyaçlar hiçbir zaman bitmiyor.
Evet.
Öteleniyor ama bitmiyor.
Evet.
Çünkü yani bir insan bir mal alacaksa ekonomik durumuna da bakmıyor işin açıkçası. Sadece doğru zamanı bekliyor.
Evet.
Şimdi pandemiden sonra insanlarda bir arayış doğdu. Ee, insanların ticari bakışları değişti, görsel bakışları değişti ve e, sanki hani bu zamanlar o özlenmiş zamanların buluşması gibi bir şey oldu bu fuarda.
Evet.
Ee, hem yurt içinden hem yurt dışından inanılmaz bir talep doğdu. Ee, bu tabii hem ülkemiz adına da çok iyi, buradaki firmalarımız adına da çok iyi. Ee, dediğim gibi sonuçta bu ülke kazanıyor yani. Hakikaten çok güzel. Ben inanın çok mutlu oluyorum, gurur duyuyorum, güzel şeyler duyuyorum. Ve bir de şu var. Türkiye aynı zamanda Türkiye içerisinde biz de, bizler de kendi firmam da artık Avrupa standartlarında mal üretebilen firma konumunda.
Evet.
Daha önceki dönemlerde biz e, bocalıyorduk yani. Oradaki kaliteyi, oradaki algıyı tutamıyorduk. Ama işte bu pandemi sürecinde bize her şeyi öğrettiler. Yurt dışına mal satmayı da, yani daha öncesinden de yapıyorduk tabii ama daha kurumsal, altyapısı ona göre, yatırımları ona göre. Biz mesela yatırımımızı pandemi sürecinde yaptık.
Evet.
En büyük yatırımlarımızdan birisi pandemi döneminde oldu. Yani hazırladık kendimizi bu sürece. Ve şimdi de e, evet doğru bir yatırım yapmışız, zamanında bir yatırım yapmışız. E, hakikaten e, ben şöyle düşünüyorum. Daha güzel şeyler olacak yani. Hem Türkiye açısından, bütün firmalar açısından güzel şeyler olacak yani.
İnşallah efendim. Bütün temennimiz bu. Hepimizin temennisi bu. Perdede, ev tekstilinde eee, o kadar güzel anketler düzenlendi ki Hindistan'dan ve Çin'den hiçbir geri kalır tarafımız yok. Ve dünyanın e, Türkiye anlamında söylüyorum, e, Türk Ev Tekstili markası dünya sıralamasında üçüncü sırada. Fuarımız ikinci sırada. O kadar güzel bir platform bu platform. Peki şu soruma da cevap verirseniz çok sevinirim. Özak Alüminyum fuardan beklediğini buldu mu?
Evet, Özak Alüminyum fuardan beklediğinin fazlasını buldu.
Evet.
Özellikle e, yurt dışı müşterileriyle e, fazlasını buldu. Aynı zamanda da e, şöyle de bir şey var. Firmanın bu istikrarı, on üç yıllık bir istikrarı bana şu gururlu tabloyu gösterdi. Bir firmanın başarısı ekonomik boyutlarla belirlenmiyor. Aldığınız o lütuflarla, verdiğiniz o hizmetin karşılığındaki aldığınız o teşekkürlerle sizin büyük bir firma olduğunuz anlaşılıyor. Ben şöyle bakıyorum, bütün müşterilerimiz gururla bahsediyorlar. E bu da tabii bize onur veriyor, mutluluk veriyor. Yani işin ekonomik parasal boyutu bir tarafta. Ee, çok şey katmışız yani. Hakikaten çok şey katmışız. Ee, bu fuarlar da bize çok şey katmış. Ee, bunların meyvesini de yiyoruz ya. Hep birlikte.
O zaman ne diyoruz? Yola devam.
Yola devam, durmak yok.
Çünkü bu sektörün alüminyumculara çok ihtiyacı var. Sadece perdeyi kumaştan e, ibaret görmemek lazım.
Şöyle, yani sadece alüminyumcuya değil. Bu ülkenin ciddi, işini bilen, teknolojiyi takip eden sanayiciye, üreticiye, imalatçıya ihtiyacı var. Doğru sanayicilere ihtiyacı var bu ülkenin. Çünkü bu ülkeyi özellikle bu pandemi sürecinde sanayici sırtında taşıdı.
Evet. Çok haklısınız bu konuda.
Evet, bütün yükü sanayiciler çekti ve hala da çekmeye devam ediyoruz. Ee, o yüzden sadece hani perde olarak düşünmeyin. Ee, doğru sanayicilerle e, bir yerlere gelinir.
Evet.
Çünkü Türkiye olarak bizler yönümüzü imalattan yana kullanmamız gerekiyor.
Evet.
Sanayiden. Çünkü üretmeyen bir ülke büyüyemez.
Evet.
Ee, üretim yapmayan bir ülkenin söz hakkı olması, söz sahibi olması mümkün değildir. O yüzden burada bizlere de çok büyük görevler düşüyor. Biz üreteceğiz. Ee, şeyin dediği gibi Sabancı da söylüyor ya, üreteceğiz, üreteceğiz, üreteceğiz.
Çok haklısınız. Zaten Mustafa Kemal Atatürk'ün de bu doğrultuda e, bizlere, e, yeni nesile, özellikle yeni nesile çok güzel nutukları vardır. Bir ülke üretirse sanayide, bir ülke topraklarında ekip biçerse, evet, bir ülke sanatçısına sahip olursa, yani dışarıya bağımlı kalmazsa o ülke o zaman medeni müessir sıralarına yükselir diye de Atatürk'ün de efendim bu konuda gerçekten nutukları var. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun.
Sizler de sağ olun, ayağınıza sağlık.
Ee, ve son olarak buyurun değerli sektör mensuplarımıza, değerli müşterilerinize buradan seslenin. Sezona girdik, bismillah dedik. Ee, kapanışı siz yapın. Buyurun.
Ee, hepinize sağlıklı, sıhhatli, bol bereketli işler diliyorum. Yeni sezonlar diliyorum. Hep birlikte e, çok güzel işler yapalım diye inşallah düşünüyorum.
Davillo'nun katkılarıyla buyurun bir başka standa doğru yol alalım. Özak Alüminyum'a da başarılar dileyelim.